Günaydın.
Hello, günaydın. Geç kaldık kahvaltı için ama
Evet, saat 1 mi oldu? 1 oldu mu?
bir oldu. Evet, brunch'a gidiyoruz biz de.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Ne yapalım?
Neredeyiz? Rumeli Hisarı'ndayız.
Çok güzel buralar ya.
Evet. Oktay selam ver.
Hello.
<laughs> Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra da gezeceğiz herhalde. Bilmiyoruz. Bakacağız.
Evet, gezeceğiz.
Sonunda kahvaltı yapacak bir yer bulduk.
Sonunda evet.
Neydi buranın adı? Kale Bosfor diye bir yerde kahvaltı yapacağız. Boğaz manzaralı, çok güzel. Değil mi Oktay?
Evet gerçekten ama çok çile çektik buraya gelmek için yani.
<laughs> Trafik.
Her yer trafik.
Bir de çok kalabalık hafta sonu olduğu için. Oktay da bu arada benim kuzenim oluyor. Zeliha'nın en büyük abisi.
Ne yazık ki.
Üstüme iyilik sağlık. <laughs> Manzarayı göstereyim. Evet, kafe böyle bir yerde. Ama benim manzaram burada. <laughs>
Teşekkür ederim.
Geçen sene pardon.
Kahvaltıyı da göstereyim şöyle. Evet, kahvaltımızı yaptık. Nereye gidiyoruz Oktay?
Şimdi sonra başka bir parka gideceğiz. Bugün eğlenceli bir gün olacak.
Çok rüzgar esiyor. Şu Rumeli Hisarı'nı göstereceğim şimdi.
Market alışverişimizi yaptık. Maçka'ya gideceğiz. Burası Makro Center arkadaşlar. Alışverişimizi yaptık yani.
İçecek bir şeyler falan aldık.
Evet.
Alkolsüz kokteyl içeceğiz.
Evet.
Göstereceğim onu, bilmiyorum nasıl tadı ama inşallah güzeldir.
Aynen. Beğenirsek siz de denersiniz.
Evet, Maçka Parkı'na giriş yapıldı. Buraları kazmışlar, bir şeyler yapıyorlar. Gençler oturuyor. Zeliş, beğendin mi içeceğini?
Ablam çok güzelmiş.
Zevkli, bir dakika. Ne içiyoruz?
Alkolsüz bir içecek.
Maltana.
Evet. Aa, Maltana zaten çok güzeldi.
İçinde şey var. Aynen, portakal, yaban mersini, misket limonu aromalı bir içecek.
Oraya bak dedi.
Başarılı.
Hello. Biz Karaköy'e geldik, Baltazar'a.
Sadece yemeğe odaklıyım.
Hamburger yiyeceğiz. Buranın hamburgeri çok güzel. Ben her geldiğimde mutlaka yerim. Birlikte yeriz hep.
Evet. Aynen.
Ne?
Çok geç gelmem de biliyor musun?
Harika.
Kulesi'nin oraya geldik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Şimdi Galata'dan aşağıya indik ara sokaklardan. Şu kafeye gireceğiz. Giriyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi buraya geldik.
Neydi buranın adı?
Videonun asıl sahibi Konak Kafe.
Konak Kafe.
Burası Galata'da.
Çok güzel. Manzarası çok iyi.
Evet, tekrar göstereyim arkadaşlar. Muazzam.
Kafenin diğer tarafının manzarası da böyle. Bayağı güzel.
Gecenin sonuna geldik diyorum.
Evet, şimdi otobüse binip Zeliha'ların evine gideceğiz.
Evet.
Yarın da yine bir çıkarız dışarıya. Bilmiyoruz ne yapacağımızı.
Evet. Düşünürüz artık.
Aynen. Şimdi size birazcık Galata Köprüsü'nden manzarayı göstereyim. Hello.
Evet, çıktık.
Bugün İstanbul'daki 3. günüm ve son günüm.
Limon bahçesine götürüyorum ablamı. Çok güzel bir yer. Gidince göreceksiniz zaten.
Beşiktaş'taymış bakalım. Biz şimdi Dolmabahçe Resim Müzesi'ne giriş yaptık. Gideceğimiz kafe buradaymış. Bakalım bulacağız şimdi. Resim Müzesi'ndeki limonlu kafedeyiz. Zeliha muzlu pasta yiyecek. Ben de limonlu cheesecake yiyeceğim. Işık çok iyi.
Hepimize afiyet olsun.
<laughs> Işık çok iyi. Şöyle etrafı da göstereyim. Şöyle bir de kapalı bir mekanı var şöyle. Tatlış bir yer. Şimdi limonluk kafe miydi?
Evet, buradaki şeyimiz de bitti.
Evet, tatlımızı yedik.
Gezimiz, evet.
Kahvemizi içtik. Güzeldi tatlılar.
Gerçekten çok güzeldi.
Denenebilir. Bir de esiyordu da. Çok güzel. Ay, burası da çok güzelmiş.
Evet.
Dur bakayım.
Şimdi Eminönü tarafında Evvela diye bir yere geldik. Tatlış bir mekan. Burada çikolatalı tatlılar varmış ama kendileri yapıyorlarmış çikolatasını.
Lan içinde kalmasın ne?
Ama maalesef tatlı yediğimiz için tekrar yemeyeceğiz. Çünkü biraz acıktım. Limonata falan içeriz, soluklanırız. Değil mi aşko?
Evet.
İstanbul vlogumuzun sonuna geldik.
<laughs> Ablamı gönderiyorum, çok mutsuzum.
Ben şimdi Budo'ya binip Bursa'ya döneceğim. 3 gündür buradaydım. İlk önce İstanbul Tema Park mıydı?
Evet.
Oraya gitmiştik. Onun ayrı bir videosu var kanalda. İzlersiniz.
İkinci gün Rumeli.
Evet. Bugün de işte Eminönü'nde falan takıldık. Beşiktaş'a gittik. Umarım güzel bir vlog olmuştur. İnşallah keyif alarak izlemişsinizdir.
İnşallah beğenirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seni çok özleyeceğim.
Ben de seni çok özleyeceğim, yine gel. İkna edemedim.
Tamam sen
Kalmaya ikna edemedim.
ben gideyim artık. Sen de gel Bursa'ya.
Peki. Ben hep geliyorum.
<laughs> Tabii canım. Hoşça kal İstanbul. Hoşça kal Zeliş.
Hoşça kal, yine gel ablacığım.